Beş salçalı suyun hepsini koyarlar.
Hepsini koydu.
Oldu mu?
Oradayken koydu.
Burada dersine çok iyi çalışanlar var. Adem özellikle. Ee, bunun yanında Sabriye'yi de aldı.
Hiç beklemiyorum.
Bekleyecek bir şey yok. Tuzak kuruldu.
Biz sizin için oturduk, toplandık, bir karar verdik. Sen bireysel dokunulmazlığı aldığında neden gelip bizimle beraber konuşmadın?
Bunlar senin yazacağını gelip konuştular mı seninle?
Yok.
Her kararımı da takımla paylaşmak zorunda değilim.
Biz elimizde yani silah varken sizi vurmadık. Siz niye bizi vurdunuz? Bir buçuk ay biz bir rüyanın içinde miydik? Her şey numara mıydı?
Madem bir takımız, biz takımdan bahsediyorsunuz. Sabriye'ye yaptığınız iyiliği de durmadan her konseyden sonra söylemeyin.
Takım olduk biz. Biz muhteşem altılıyız, yenilmeziz. Şeyi tamamen değişti.
Onların ikisinde ben bir gram böyle e, samimiyet gör, göremem, görmüyorum yani.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.